Selamünaleyküm herkese. Nargile atölyemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber deneyeceğimiz tütün Hell firmasının Jagermaister tütünü. Öncelikle videomu başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız da videomuza girişimizi yapalım. Elimizde ne var? Elimizde Kazakistan'da üretilmiş bir dark tütün var. Jagermaister aslına bakarsanız çoğu kişi tarafından bilinen bir alkol aromasının tadı. Yani Türkiye'de en çok dark videoları çeken biziz. Şimdi de hiç kimsede olmayan daha yeni piyasaya çıkmış bir tütün de sizlerle beraber deneyip sizlerle beraber yorumlamak istedim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Basit tarz bir kutuya sahip değil. Gayet <laughs> güzel bir kutuya sahip. Üzerinde Rusça yazdığı için çok da fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Kazakistan malı olduğuna dair birkaç ibare vardı. Bu 50 gramlık paketi bu arada. Tütünü biz daha önceden açıp ufak bir deneme yaptığımız için aslına bakarsanız direkt açılışını size gösteremeyeceğim ama zaten genel olarak şu şekilde şöyle bir dark tütün var elimizde. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir yapıya sahip. Jägermeister'ın ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de nargile içerken ayrıyeten size anlatmak istiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi elimizde bir dark tütün var. Yoğunluk ve ağırlık olarak iyi olduğu söylendi. Yani gayet mutlu edilebilecek bir tütün olduğu söylendi. Ben bunu delikli lülede de denedim. Sizinle beraber aslına bakarsanız bir funnel'da da deneyip ikisinin beraber yorumlamasını yapmak istiyorum. Bu arada videoya başlayacağız. Son olarak söyleyeceğim şey, abi ben bu tütünü nereden bulabilirim derseniz şu anda sadece Türkiye'de Kamp Shisha ve Dark Ruski adreslerinden ulaşabilirsiniz. Instagram'dan sadece ve sadece o kendisi getiriyor. Ben de kendisinden temin ettim. Elf Ceramic firmasının bize gönderdiği Hobbit lülesini sizlerle beraber denemek istiyorum. Kendisi bir dark lülesi ve bence gerçekten güzel bir yapıya sahip. Çok güzel bir paketlenme ve çok güzel bir gönderimle size Ceramic for Life, yani hayat boyu seramik gibi bir güzel bir yazıyla geliyor. Kutu tarafının sağını solunu çok incelemeye gerek yok. Sadece ufak bir anekdottan bahsetmek istiyorum. %100 el yapımı diye bir ibare var. Bu konuda şöyle bir şey var. Abi lüleyi ufak bir incelemek istiyorum sizinle beraber. Bunu da incelediğimiz zaman altını çevirir çevirmez şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Siz daha rahat görebilirsiniz diye biraz yakından alacağım. Gördüğünüz gibi şu tarafta çok az görünüyor gerçi şurada, ama şurada yeterince belli olacak şekilde kalıp izleri var. Yani bu bir el yapımı bir lüle değil, kalıp bir lüle. Bizim için önemli olup olmayışı değil bu. Yanlış anlamayın beni. Yani kalıp bir lüle olabilir ama gayet güzel bir performans olabilir.
Ki bence bu çok daha önemli bir şey. Bir Dark lülesinin delikli oluşu da daha az tütün alıp daha yoğun ve güzel bir tat verişi de bence mükemmel bir şey. Tabi performansı da bu şekilde önemli. Jägermeister tütünümüzü sizlerle beraber Elf Ceramic'in bu Hobbit lülesiyle beraber yapmak istiyorum. Kesinlikle memnun kalıp kalmadığımı sizlerle beraber konuşup ufak bir tartışalım. Lülenin eksiklerini, fazlalarını da ayaküstü bir tartışmış oluruz. Sadece size göstermek istediğim bunun el yapımı olmadığıydı. Firmanın kendisine de bunu belli ettim. Yani kutunun üzerinde öyle bir şey yazıyor da sadece çamurun elle hazırlandığını söylediler. Geri kalanını da zaten kalıp olduğunu inkar etmiyorlar. Sadece kutu üzerinde öyle bir ibare var. Belki de ilk başta öyle başladılar. Daha sonradan bu hale geçtiler. Onun için firmayı da çok suçlamak istemiyorum bu konuda. Sadece size belirtmek istedim. Hadi bakalım Elf Ceramic'in bu güzel Hobbit lülesiyle beraber Hell Jägermeister'ımızı yapıp içelim. Şimdi sizlerle beraber Elf Ceramic'in bu Hobbit lülesi ve Hell firmasının yaptığı Jägermeister tütününü denemeye geldik. Neden özellikle bunları belirtiyorum? Bakın, bir lüle, delikli bir lüle genelde tatları daha ağır bir şekilde verir. Yani daha yoğun bir şekilde verir. Ama bizim delikli lüleler genelde çok büyük olduğu için açıkçası kullanım birazcık zevksiz olabiliyor. Yani çok fazla tütün aldığı için. Elf Ceramic'in yaptığı bu lülenin küçük oluşu gerçekten çok büyük bir avantaj. Özellikle de hem az tütün koyuyorsun hem de delikli bir lüle keyfini Dark'ta da alabiliyorsun. Yani daha az tütün koyarak yapabiliyorsun bunu. Bence bu gerçekten önemli bir şey. Çok ağır bir tütün var karşımızda. Gerçekten çok ağır olduğunu fazlasıyla hissettiriyor. Garip bir şey söyleyeyim mi? Alkol tadı olduğunu çok net hissettirebilen bir notayla başladı. O alkolün damakta bıraktığı, boğazda bıraktığı bir tat vardır. Ona benzer bir şey oldu. Çok net alabiliyorum alkol tadını, biliyor musunuz? Yani alkol içmekten hoşlanan biri değilim. Alkol kullanmıyorum yani. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim ama şu anki tat fazlasıyla bir alkol tadı. Yani bunu çok net hissediliyor. Mesela Caribbean Rum içmiştik. Rum birazcık daha farklı bir şekilde geliyordu. Aslına bakarsanız onda da alkol tadı hissedilebiliyordu. Ama bunda şu anda o aslında bu bir likör, bir likör aroması ve yoğun bir şekilde o likörü hissedebiliyorum. Özellikle de bu deliklide yaptığım zaman gerçekten şu an Nirvana'ya çıktı yani.
Dolum şeklini bu arada şöyle söyleyeyim size, bu bir delikli bir lüle. Ben birazcık daha ağır çekim olsun diye açıkçası şey yaptım. Yani deliklerin olduğu tarafı çok açmadım. Çok rahat çekim olsun istemiyorum. Çünkü tütün zaten ağır bir tütün. Bunu rahat bir şekilde içerseniz ciddi anlamda boğabilir sizi. Şu anda biz o aromaya odaklı bir şekilde içiyoruz. Aromamızda ne var? Şimdi Jagermaister tütünden birazcık bahsetmek istiyorum size. Jagermaister tütünü şöyle bir tütün. Avrupa'da bu avcılar için yapılmış bir likör aslına bakarsanız. 51 çeşit baharattan oluşan ve içinde likörün olduğu bir alkol kendisi. Jagermaister alkolünü içmiş kişiler varsa bu aromanın %100 aynısı olduğunu söylüyorlar. Ben şahsım adına hani içmediğim için ben size aromanın ne kadar güzel gelip gelmediğini tarif etmek istiyorum. Şu an o yoğun derecedeki alkol tadını dilimin geri kısımlarına ve damağın üst kısımlarında çok net hissedebiliyorum aslında. Yoğun bir şekilde o baharatı da alabiliyorum, biliyor musunuz? Bayağı yoğun bir şekilde geliyor. Bu arada kesinlikle şundan da bahsetmek istiyorum. Elf Ceramic'in şu anda tütün özellikle de içim performansı olarak, yani aroma performansı olarak çok harika bir seviyeye çıktığını söyleyebilirim. Tütünün kendisi ağır, bakın tütünün kendisi gerçekten ağır bir tütün. Şu an o net bir şekilde hissettiriyor bana. Eğer çekişini daha fazla hafifletmiş olsaydım bu benim için çok daha zor bir içim haline gelebilirdi. Ama bir de deliklide içiyorum. Öyle düşünün. Yani hani 4 delik var ama deliklide içiyorum. Sonuçta bu bir funnel değil. Bakın bunu altını çizin. Funnel değil. Delikli bir dark lülesi. Gerçekten bunu yapmaları o kadar güzel bir şey ki benim için, özellikle de benim için. Yoğun tat içmeyi seviyorum. Delikli olsun istiyorum. Az tütün alsın istiyorum. Delikli bir herhangi bir lüle kullandığım zaman yarım dolum yapmak zorunda kalıyorum bazen. Çünkü hani tütün çok fazla gidiyor. Tam dolum yapıyorum, saatlerce içiyorum. Bazen yormaya başlıyor artık iş. Yani şey demeye başlıyorsunuz. Ya 3 saat falan içtiğimiz oluyor. 3-3,5 saat içtiğim oluyor yani bazı tütünlerde. Artık yeter yani sıkıldım demeye başlıyorsunuz. 3,5 saat ciddi bir oran. Değerli tek başınıza içtiğiniz zaman bu <laughs> gerçekten sinir bozucu bir hale gelmeye başlıyor. Bakın o baharat ve likör tadını o kadar net bir şekilde alıyorum ki anlatamam size. Yoğun bir tat alıyorum. Çok yoğun bir tat içindeyim şu anda. Hani bir alkol aroması olmuş olabilir ama bu kadar net bir şekilde bir aromanın verilmesi zor bir şey. Her tütünü Kokusu çok net hissettiriyor bunu. Ama şu anda gerçekten tat olarak da hissettiriyor. Tabii şöyle bir şey yapacağız yine. Ben sizinle beraber içmeye başladım. Sizden önce içmiyorum. Biliyorsunuz zaten beni. Şunu birazcık içeceğim. Ondan sonra gelip size asıl yorumlarıma geçeceğim her zamanki gibi. Ufak tefek şeylerden de bahsedeceğiz. Tabii Elf Ceramic'in yaptığı bu Hobbit Lülesi hakkında da ufak tiyolar ve şeyler de söyleyeceğim size yani. Durum hakkında daha doğrusu bilgi vereceğim. Geliyorum hemen. Ortalama 45-50 dakikadır Jagermaister tütünümüzü deniyoruz. Size birkaç şeyden bahsedeceğim. Özellikle bu lülenin ne kadar işlevsel olduğundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Elf Ceramic'in yaptığı bu lüle, yani ufak bir lüle tanıtımı gibi bir şey de oluyor bu tütünün yanında. Şundan dolayı oluyor. Ben bu lüleyi daha önce defalarca kullandım. İnanılmaz derecede memnun kaldım ve sizin karşınıza da geçip bunu göstermek istedim. Gerçekten güzel, başarılı bir lüle olmuş. Özellikle de dediğim gibi dark tütünleri daha yoğun ve daha ağır bir şekilde içmek istiyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir lüle olduğunu söyleyebilirim. Size ortalama lüle hakkında şundan bahsetmek istiyorum. Lüle çok fazla ısıyı sevmiyor. Yani yaptığınız dolumlara çok dikkat etmeniz lazım. Lüle Lotus uyumlu değil. Ondan bahsedeyim biraz size. Ama onun haricinde benim gibi HMS veyahut da Provost tarzı ya da Elek tarzı bir şey kullanıyorsanız hepsiyle uyumlu bir şekilde, düzgün bir şekilde iş gördüğünü söyleyebilirim size. Dolumunuza en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden biri dark tütün ve çok fazla şerbetli bir dark tütün kullanıyorsanız eğer tütünün delikleri çok fazla kapatmamasına dikkat edin. Hatta iğne ile ufak bir deliği de açabilirsiniz. Bu tarz bir içim yapmanız sizin için çok daha güzel bir keyif sunacağını düşünüyorum. Lüle hakkında söyleyeceklerim şu anlık bu kadar. Lüle dediğim gibi size tekrardan çok fazla ısıyı sevmiyor. Onun için dolumunuza dikkat edin lütfen yaparken. Şimdi gelelim Hell firmasının, yani bu Kazakistan firmasının yaptığı Jagermaister tütününe. Jagermaister tütünün için size şunları söylemek istiyorum. Ufak bir düzeltme yapacağım kendimle ilgili. 56 farklı çeşit baharattan oluşmakta. 3 gün boyunca suda bekletildikten sonra süzülüp 1 yıl boyunca fıçı içinde bekletildikten sonra yapılan bir alkol kendileri. Alkol ve karamelize bazı şeylerle karıştırılıp yapılan bir alkol. Ben bu alkolü dediğim gibi size daha önce denemedim. Bildiğim bir şey değil. Yalnız alkol aromaları nargilede gayet güzel, hoş bir keyif sunabiliyor. Jagermeister da bunun gibi bir şey. Bunun gibi gerçekten güzel bir içim sunduğunu söyleyebilirim size. Şundan bahsedeceğim. Tütün yoğun derecede o baharat ve alkol aromasını ciddi anlamda hissettirebiliyor. Çok ufak bir nüans olarak da birazcık da portakal kabuğumsu bir tat haline gelebiliyor ki bu içindeki baharatların karışımından muhtemelen olduğunu düşünüyorum. Almanya'da üretilmiş bir içki bu. İçkinin en büyük özelliklerinden bir tanesi Jäger ve Meister. Meister usta demek, Jäger da avcı demek. Yani usta avcı manasını taşıyan bir alkol kendileri.
Bu tarz bir tütünü özellikle de ben pastane tatlarında, karışımlarda o aşırı tatlılığı bastırsın diye kullanıldığı zaman çok lezzetli bir hale geldiğini defalarca gördüm ki Caribbean Rum çok birazcık tatlı bir aroma olmasına rağmen pastane tatlarına çok az koyduğunuz zaman bile inanılmaz derecede kendini belli ediyordu ve güzel bir keyif sunuyordu. Bu da aynı şekilde bir keyif sunacağını düşünüyorum. Tütün gerçekten Dark ismini fazlasıyla hak ediyor. Ağır bir tütün olmuş, güzel bir tütün olmuş. Gerçekten doyurucu bir tütün olmuş, yani bundan bahsedeceğim size. Yani o doyuruculuğu var ya, çok hoşuma gitti. Kesinlikle size dark içtiğinizi de hissettiriyor ve aroma olarak da mükemmel bir aroma sunuyor. Funnel de bunu kullanabilirsiniz, içebilirsiniz ama funnel de hani birazcık daha yoğunluğunu azaltacağınızı düşünerek birazcık daha aromasal olarak daha farklı aromalar alırsınız. Nasıl daha farklı aromalar alırsınız? Şu anda baharatların hepsi daha karışık bir şekilde geliyor. Baharat dediğimiz zaman aklımıza ilk o şeyler gelir, yani karanfilimsi, daha yoğun tatlar gelir ya. Delikli lülelerde bu birazcık daha ön plana çıkabiliyor ama şundan bahsedeceğim. Funnel lülede içtiğiniz zaman baharatların içinde daha çiçeğimsi baharatları daha ön planda olduğunu göreceksiniz. Birazcık daha funnel daha farklı bir içim sağlayabilir ama delikli bir lülede inanın ben bunu birkaç arkadaşıma da denettim. Kesinlikle şundan bahsediyorlar. Jagermaister alkolünü eğer kullanan varsa ya da içen varsa onlara denettim özellikle. Onlar da diyorlar ki birebir alkolün tadını vermişler. Hatta çok enteresan bir şekilde şunu söylediler. Yani bir tütünde nasıl bu tat bu kadar güzel bir şekilde ya da bu tat nasıl bu kadar doğru bir şekilde verilebilir? Herkes çok şaşırdı. Kesinlikle çok başarılı bir şekilde üretilmiş. Ya kaliteli aromaları biz genel olarak gerçekten seviyoruz biliyorsunuz. Darklarda ya da şeylerde bir tütün eğer gerçekten verdiği aromayı fazlasıyla güzel bir şekilde bize yansıtabiliyorsa ne mutlu bize diyorum. Hell tütünü de bunu fazlasıyla ve güzel bir şekilde yansıtmış. Çok da lafı uzatmayalım. Hadi bakalım sizle beraber bir ufak bir puanlama yapalım. Lafı çok da fazla uzatmadık <laughs> değil mi? Fazlasıyla uzattık. Şurada bir puanlama cetvelimizi açıyoruz. İlk başta aromasal olarak ben buna puan vermek istiyorum. Bu damak zevki ile alakalı bir şey olabilir. Kesinlikle beğenip beğenmemeniz size kalmış bir şey. Ama aroma tamamen kendini yansıttığını düşünüyorum. Onun için 8 vermek istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani bu alkol içmiş kişilere de sorduk. Kendileri de birebir aynı tadın olduğunu söylediler. Bundan dolayı 8 vermek istiyorum. Aroma gerçekten o baharatları, şeyleri çok güzel bir şekilde yansıtıyor. Sizi rahatsız etmiyor. Harika bir aromaya dönüşüyor. Yoğunluk olarak baktığımız zaman evet bu bir dark tütün. Kesinlikle dark tütün karakteristiğini de taşıyor. İnanılmaz boğucu bir şekilde değil. İlk açıldığı zamanlarda tabii ki daha yoğun bir şekilde geldi. Ondan sonra birazcık daha tat oturdu ve aynı tadı fazlasıyla koruyabildiğini söyleyeceğim size. Onun için yoğunluk olarak da 7 vermek istiyorum. Geldik şimdi dumana. Her zamanki gibi çekip dumanı da gösterelim.
Çok doyurucu ve güzel bir dumanı olduğunu da söyleyebilirim. O doyurucu tadı yanında dumanın da güzel bir şekilde gelmesi hoşuma gitti. Dumana da 7 vermek istiyorum. Son olarak kokuya geleceğiz. Evet, gerçekten koku da içeride. Aynı şekilde o bahsedilen alkol aromasının kokusuyla, o baharatların fazlasıyla kokusunu hissettirebiliyor. Yalnız likör kokusundan çok tabii ki o baharatların kokusu daha fazla geliyor. Onun için koku olarak da 5 vereceğim. Ortalama güzel bir koku çünkü. Yani içeride çok rahatsız edici bir kokuya sahip değil. Şundan bahsedeceğim birazcık da size. Bu tat bir likör aroması bildiğiniz üzere. Likör aromaları size o likör tadını her zaman yansıtmayabiliyorlar. Bu tat o likörü ilk başlarda çok yoğun yansıttı. Sonradan bir tık daha düştü. Ama bu da dediğim gibi geri kalan tatlarla güzel bir uyum sağladığını söyleyebilirim. Yani Jagermaister güzel. Elf Ceramic Hobbit'le de gerçekten içim zevki ayrı bir güzel oldu. İkisini de size tavsiye ediyorum. Gerçekten eğer bu tatları seviyorsanız ikisini de denemenizi ve siz de yorumlarda benimle tecrübelerinizi paylaşmanızı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Eyvallah diyorum.